Wi-Fi kurulum modunu geri yüklemek için fabrika ayarlarına sıfırlama gerçekleştirme. HP Smart Tank 670, 720, 750, 6000, 7000, 7300 yazıcı serisi için HP Smart Tank yazıcınızı kurarken ve ilk kez açarken yazıcı otomatik olarak Wi-Fi kurulum modunda olacaktır. HP Smart uygulamasıyla bağlantı kurulmadan önce yanıp sönen Wi-Fi düğmesine basıldıysa yazıcı Wi-Fi kurulum modundan çıkacak ve fabrika ayarlarına sıfırlama yapılmadan yazıcıya kablosuz olarak bağlanmak mümkün olmayacaktır. Bu video HP Smart Tank yazıcınızda fabrika ayarlarına sıfırlama işleminin nasıl gerçekleştirileceğini açıklamaktadır. Not: mürekkep erişim kapağını açmak için ilk olarak tarayıcı kapağı kapatılmalıdır. Ardından yazıcının sol tarafındaki gri kolu tutup kaldırarak tarayıcı kapağını ve mürekkep erişim kapağını birlikte açın. Mürekkep erişim kapağını kaldırın. Mürekkep hazneleri mürekkeple doluysa taşıyıcının merkeze hareket etmesini ve durmasını bekleyin. Mürekkep hazneleri hala boşsa bir sonraki adıma geçin. Paneldeki tüm düğmeler yanana kadar bilgi düğmesini basılı tutun. Ardından bilgi ve iptal düğmelerini aynı anda yaklaşık 6 saniye basılı tutun. Ekranın sol tarafında çift sıfır sembolü görünene ve Wi-Fi düğmesi yanıp sönmeye başlayana kadar tutmaya devam edin. Uyarı ve yazıcı simgeleri kaybolur. Mürekkep erişim kapağını kapatın. Tüm düğmeler kısaca yanar ve bir kez yanıp söner. Ekranın sol tarafında bir yükleme simgesi görünecek ve yaklaşık 40 saniye boyunca orada kalacaktır. Kaybolduğunda Wi-Fi düğmesi yanıp sönmeye başlayacaktır. Wi-Fi düğmesi yanıp söndüğünde yazıcıyı kapatmak için güç düğmesine basın veya güç kablosunu çıkarın. Yazıcıyı açın ve ardından Wi-Fi düğmesi yanıp sönmeye başlayana ve dijital ekranda Wi-Fi simgesi görünene kadar bekleyin. Fabrika ayarlarına sıfırlama işlemi tamamlanmıştır ve yazıcınız artık Wi-Fi kurulum modundadır. Artık yazıcınıza bağlanmak için HP Smart uygulamasını kullanabilirsiniz. Diğer dillerdeki HP videolarını bulmak için YouTube'daki oynatma listeleri sekmesine tıklayın ve resmi HP Support videolarını bulmak için kanalımızda arama yapın.